Basit eşitsizlikler. X büyüktür sıfır. X çarpı y eşittir bir bölü iki. Y, Y, Z bir bölü dört. X, Z bir bölü üç olduğuna göre aşağıdaki sıralamalardan hangisi büyüktür? Yani büyükten küçüğe doğru bize sıralamamızı istemiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada x sıfırdan büyükse geri kalan denklemleri çözelim. X sıfırdan büyük ise şimdi gelelim pozitif pozitif, o zaman Z arkadaşlar sıfırdan büyüktür. Y ise o da sıfırdan büyüktür. Şimdi gelip yerlerini bulmaya çalışalım. X çarpı Y eşittir bir bölü iki. Y çarpı Z arkadaşlar nedir? bir bölü dört. X çarpı Z arkadaşlar nedir? bir bölü üç. O zaman X çarpı Y X çarpı Y büyüktür. X çarpı Z o da büyüktür arkadaşlar. Y çarpı Z'den. Bakın hepsini çarptığımızda işlemler bu şekilde. O zaman hemen sıralayalım. En büyüğümüz nedir? Z büyüktür. Y o da büyüktür X'ten arkadaşlar. Şimdi sıralanışa bakalım. Sıralanışta hangisi doğru? Z, Y ve X, cevabımız A şıkkıdır.